Murathan Pro'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle ormandayız. Evet, gördüğünüz gibi ormandayız. Ve ne yapacağız? Gezineceğiz, bakınacağız. Hatırlıyorsanız bundan önceki videomuzda da bir ormana gitmiştik. Şimdi bir daha gidiyoruz. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Ay. Evet. Ve şu an ben kendimi çekiyorum. Yani kendim yapıyorum videoyu şu an. Hadi. Şu arada böyle ormanlık, böyle arkalara gidiyor ama burası yol olmadığı için biz kendi yolumuzda gideceğiz. Zaten yol burada zaten görünüyor. Yoldan gideceğiz. Bakalım nereye. Şöyle gördüğünüz gibi tepeye gideceğiz. Şöyle tepelere çıkacağız. Ta o tepelere gideceğiz. Ve bunu böyle orman videolarının devamını istiyorsanız like atın ve kanalıma da abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Her videomda haberdar olmanız için diyoruz. Böyle çam ağaçları var buralarda. Böyle. Devam ediyoruz. Hem şu an korona olduğu için böyle maske gibi şeylerimizi de takmalıyız ama şu an insan olmadığı için takmayacağım. Ay. Yürü yürü bitmiyor, hala da ne kadar kaldı baksanıza şu. Daha çok var. Bakalım nereye. Şurada da yol var. Şurada da yol var da ben oradan gitmeyeceğim. Biz oradan gideceğiz. Hava da bayağı buz gibi. Ondan çok soğuk. Ben hatırlıyorum şu an buz gibi. Şu an devam ediyoruz. Şurada böyle dağlıklar var gördüğünüz gibi. Şu aşağıya da gidiyor. Ama bakalım neler olacak. Şurada ağaçların böyle büyük bayağı. Şuralarda gördüğünüz gibi çok dağlıklar var. Belki yolumuz oraya kadar gidebilir. Yolumuz orada son yerlerde bitiyor. Oraya kadar yapamamışlar. Gidiyoruz hala. Çok merak ettim neler olacak. Videomuzun uzun olması istiyorsanız güzel like'lar bekliyorum sizden. Şuradan gitmeliyiz. O da yol bitiyor. Hey. Çık çık bitiyor. Daha çıkıyoruz şu an daha. Neyse ben biraz çıkayım. Aman aman aman. Şurada örümcek ağları var şunun içinde. Bayağı bir çıktık. Daha da çıkıyoruz. Böyle ormanlıklar var. Ah, çok güzel gözüküyor. Tabii şu an kış olduğu için yapraklar biraz kurumuş ama tepelerinde yine de yeşillik var ya da şuralarda hala da yeşillikler var. Ama koş koş koş. Çıktım. Bitti.
Bu da akşam road bike yapılan yer. Ben şu an çok ekstrem bir şekilde çıktım. Şöyle gördüğünüz gibi. Tam şurada yollar bitiyor artık. Yollar artık topraklaşıyor ve bitiyor. Ben hadi çıkıyorum. Çıkabildiğim kadar tabi. Şu en tepeye çıkacağız. Orada bir yolun olduğunu söylüyorlar. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hadi bakayım devam. Evet arkadaşlar, az önce çıktım ben. Az önce şu motorbike yapılan yer diye dediğim yer tam şuralardayım. Çıktım ve hala da daha var. Hadi çık çık bitmiyor. Öyle düşünün. Burası baya büyük da. Ay. Böyle baya büyük. Ay. Oy, hiç kimsecik yok. Benim ailemden hariç hiç kimse yok. Ay. Şöyle göstereyim buralara. Şöyle ağaçlar. Ve daha fazla böyle ormanda, yani doğayla baş başa bölümlerin devamını istiyorsanız like'larınızı beklerim. Bu videodan önce bu simülatör oynadık. Ona da bakabilirsiniz. Çok kötü kazalar yaptık. Bu videodan önceki videomuz. Şöyle ağaçlar var. Evet arkadaşlar, şuraya çıkmalıyız. Daha demin işte ailem çıktı. Şimdi ben de çıkacağım. Şurada gördüğünüz gibi çıkma yeri var. Merdiven, bak merdiven diye buna diyorlar. Tabii zor. Bakın motorbike yaptıkları yer buralar. Şurada tuzak yapılmış ayılara. Şöyle girmiş bir tane ayı içine. Ay, şuradan devam edecek. Şöyle ağaçlar. Aa! Allah Allah, kayıyordum. Kayıyordum, çok kötü kayıyordum. Şu an çıkıyoruz. Hala da gördüğünüz gibi ta ilk çıktığımız an şu aşağısıydı. Şimdi buradan çıkıyoruz. Evet. Arkadaşlar şuradan bayır aşağı iniyor, çok böyle dandik bir şey. Ay, çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Ay, koş koş koş. Burada tepe var. Ama az sonra buraya çıkarız. Daha bilinmiyor. Ay, belki de sesim iyi gelmez olabilir çünkü maskem var. Ondan biraz bağırarak konuşuyor. Evet. Burada yollar var. Ağaçlar çok ağaçlar çok güzel. Bazı kere yeşillik, bazı kere bayağı bir kurumuş. Neyse, biraz daha ilerleyelim. Güzel manzaraları bir daha çekelim. Ve arkadaşlar şu an maskemi takmalıyım. Çünkü <clears throat> burada Almanya'da 9 ila 1000 arasında ölüm sayıları var. Ondan böyle doğadaki videoları çekiyorum. Yani şu an yapabildiğim şey gezi hariç her şeyi yaparım ama Şu anda bugünlük iki video yapıp bir değişiklik olsun dedim. Ve maskemizi her zaman takalım. Ölüm az olsa bile yine de takalım. Sizin güvenliğiniz çok önemlidir. Ve ona böyle videolar çekiyor. Şimdi biraz ilerleyelim. Ondan sonra yine bir şeyler anlatırız. Haydi devam. Evet arkadaşlar, şurada bunu göstermek istiyorum. Eğer burada odun falan ya da ağaç yıkıldığında böyle öylece bırakıyorlar. Doğaya kavuşmasını istiyorlar. Ya toprak olsun, ağaçlar geri büyüsün diye. Bir de burada güzel olan şey kuş yuvaları var. Kuşlar burada yaşayabiliyor. Yani böyle dışarıda birisini onlara esmesi için falan böyle bir şey yapmışlar. Bakalım başka neler var. Onlara da bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi güzel doğa. Hadi devam edelim. Ve arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Doğayı koruyalım arkadaşlar. Boşu boşuna lamba yakmayalım. Ya da boşu boşuna böyle çöp atmayalım dışarı. Mesela şu an kışın tam ortasındayız. Ve hiç kar falan yağmadı ya da yağmur falan yağmadı ve bu güzel bir şey değil. Keşke yağsa. Evet, yılbaşı sonra 10 gün kaldı ve hiç bir yağmur falan yağdığını göremiyoruz şu an. Bakın her yer böyle şey sonbahar gibi yani. Yani iklimler değişti. İklim değişimine bayağı bir önem gösterelim. Evet, umarım yani düzeliyor dünya ve devam edelim şimdi. Evet, zaten daha demin söylediğim gibi doğayı falan koruyalım. Yani doğa aslında çok güzel ama doğayı temiz tutarsak daha da güzel olur. Evet. Biraz daha devam edelim. Bir de bunu da söyleyeyim. Plastik falan atmayalım. Yani mesela bir kola falan içtiniz, onun çöpünü atmayın. Ya da bir cips falan yediniz, onu atmayın lütfen doğaya. Yani Almanya'da öyle kolay kolay çöp bulunamıyor. Yani şu an tertemiz ama iklim kötü. Şu an hadi bakayım devam ediyoruz. Bakalım önümüze neler daha gelecek. Burada bir yol ayrımı yerleri varmış. Evet, şu an biz siyahtan gitmiştik ve birleştik. Şimdi 3 yerde birleşti. Buradan gitmemizi gösteriyor tabelada. Biz de oradan gidelim. Sonra bayağı aşağılara gideceğiz. O zaman bunu tabelada dediği gibi yapalım. Burada çok iyi, iyi tabelalara bakalım ki kaybolmayalım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi böyle taşların altı böyle karanlık, güzel gözüküyor. Ben şimdi şuradan aşağı ineceğim. Böyle gördüğünüz gibi. Evet. Şu an devam ediyoruz. Bakalım başka önümüze neler şeyler gelecek.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha başta dediğim gibi ağaç yıkıldığında onu öylece bırakıyorlar. Bunun böyle geri kuruması, yani böyle artık toprak olması, yeri ağaç üretimi için böyle bir şey yapmışlar. Yani bayağı iyi aslında. Mesela bazı şeyler artık kırılmış. Yavaş yavaş böyle kum, yani şey öyle şeyler dönüşüyor. Biz devam edelim hadi. Arkadaşlar yine gördüğünüz gibi böyle kaç tane ağaç yıkılmış. Bunları yakmıyorlar, doğada bırakıyorlar. Bundan geri böyle geri böyle erimesi, yani erimesi değil ama böyle kendisi geri toprak olup doğaya daha iyi bakıyorlar bu Almanya'da. Gördüğünüz gibi kaç tane ağaç yıkılmış. Bak bütün ağaç yavaş yavaş küçülmüş ve böyle bir şey dönüşmüş. Şey oluyor buna. Ağaca geri dönüşüyor bunlar. İyi bir şey yapmışlar. Yani güzel bunlar. Şuna gördüğünüz gibi ağaçlar yıkılmış ama ellenmiyor. Yani böyle duruyor. Güzel bir şey aslında. Evet arkadaşlar, burada da bayağı tarihi eser bir şey bulduk. Bu büyük taş 1360'ta yapılmış. Yani böyle bir durmuş ve uzun zamandır beri durmuş, üstü falan yosunlanmış gördüğünüz gibi. Yani bu ara kadar durması bile mucize. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an ormanımızın sonuna geldik. Yani şu tepeye çıktığımızda artık arabamıza gelmiş olacağız. Evet, ormanlarımıza iyi bakalım. Evet, yani böyle yaparsak hiçbir problem olmaz. Yani eğer videomu beğendiyseniz, kanala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açıp bir de like atın. Evet, böyle bir ricam var sizden. Evet, videomuz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.